Birinci dönem ikinci yazılı sınavlarına ilişkin örnek soru kitapçıkları yayınlandı. Aşağıya ben link bıraktım. Oradan bakabilirsiniz. Bununla alakalı ortaokul ve liselere yönelik örnek soru kitapçıklarına ulaşmak için tıklayınız diyor. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. sınıflarla alakalı tüm derslerin örnek soru kitapçıkları aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Hocam ortak yazılı var mı? Ortak yazılı ile alakalı bir video yapmıştım. Orada zaten söylemiştim ama yine de ben hani paylaşmak isterim. Ortak yazılıya sadece 7. sınıflar girecek. Birinci dönem 6 ve 10. sınıflar girmişti birinci yazılılarda. Bu sefer ikinci yazılılarda 7. sınıflar Türkçe ve matematik dersi için sınava girecekler ortak yazılılara. Türkçe dersi 2 Ocak'ta ve matematik dersi 3 Ocak'ta olacak. İkinci dönem birinci yazılıda ise 6, 7, 9'lar ortak yazılılara girmiş olacaklar. Linki ben aşağıya bıraktım. Dediğim gibi birinci dönem ikinci yazılı örnek soru kitapçıklarına aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Böyle kısa bir bilgilendirme videosu yapayım istedim. Yazılı çalışmalarında görüşmek üzere.